Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Polis Akademisi'nin yayınlamış olduğu yeni atamadan bahsedeceğiz. Uzun süredir ataması gelmeyen, dışarıdan alımı olmayan PAEM yani komiser yardımcısı atamasından bahsetmiş olacağız arkadaşlarım. Size uygunsa %100 başvurmanızı tavsiye ederim. Uygun değilse de diğer tüm atamalardan ve süreçlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, komiser yardımcılığı ataması normal itibariyle 2020 yılından bu yana hiçbir şekilde dışarıdan alım olmamıştı. Polis olma şartı vardı ve içten kaynaklı bir atama yapılıyordu. Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre yeni ilanlar ancak içten alımlar olacaktı. Ama bu seferki ilanda bizler dışarıdan alım olduğunda görüntülemiş durumdayız. Herkese tekrar hayırlı uğurlu olsun. En az 75 puanla beraber 400 erkek 100 kadın toplamda 500 atama yapılmış olacaktır. 18 ile 22 Eylül tarihleri arasında Polis Akademisi'nin aday işlemleri sistemi üzerinden başvuru yapacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Ki ben bu linklerin hepsini derleyip toplayıp yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan rahat bir şekilde hem bilgilere hem başvuru linkine de ulaşım sağlamış olacağınızı belirtmek isterim sevgili arkadaşlarım. Pekala, şimdi kimler başvurabilir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan kişiler, en az 4 yıllık eğitim veren bazı bölümler ki o bazı bölümleri birazdan anlatacağım. 2022 veya 2023 en az 70 puana sahipse bir kimse başvuru yapabilir. 18 yaşını tamamlamış ve 28 yaşından gün almamış olması, yani 1 Ocak 1996 ve sonrası doğan olan kişiler ancak başvuru yapabilecektir. Silah taşımaya veya silahlı görev yapmaya hukuki bir engeli olmayacaktır. Hamile durumu olmayacaktır gibi bu tarz önemli kısımlardan sizlerin yoksun olmaması gerekiyor arkadaşlarım. Şimdi hangi bölüm mezunları başvurabilecektir? Hukuk fakültesi, tüm mühendislikler, tüm mimarlıklar başvurabilecektir. Biyoloji bölümü, çalışma ekonomisi endüstri ilişkileri, yine ekonomi, fizik bölümü, iktisat, ilahiyat, İngiliz dili ve edebiyat bölümü, İngilizce mütercim tercümanlık, istatistik, işletme, kamu yönetimi, kimya, maliye, matematik, psikoloji, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler, sosyoloji, tarih, uluslararası ilişkiler bölümleri. Bu 22 daldaki atamalarda şansınızı değerlendirmiş olacağınızı belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Yine günü geldiğinde hatırlatmasını yapacağım, merak etmeyiniz. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak yapacağımız diğer tüm çalışmalar haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Bu ilana uygunsanız muhakkak başvuru yapın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.